Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte D L S yirmi iki Facebook sorunu hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve like atarak bize destek olabilirsiniz. Çözümü çok basit arkadaşlar. Şimdi bu ayarlara girdiğinizde bakın burada Facebook bağlantısı diyor. Burada bağlanamıyorsunuz. Ben dün araştırdım, bir kardeşimiz yorumlar kısmında belirtti. Çünkü onun da başına gelmiş, çözümünü anlattı. Oyuna başladığınızda arkadaşlar oyun size bir yaş soruyor. Yaş sınırı arkadaşlar on sekizin altı seçerseniz oyun sizi Facebook hesabınızın olmayacağını düşünüyor ve Facebook bağlantısı kurdurmuyor. Yani bu yüzden de oyunu tekrar silip yüklediğinizde hesabınız gidebiliyor arkadaşlar. Bunun için oyuna başladığınızda bunun için arkadaşlar oyuna başladığınızda yaşınızın on sekiz ve üzerini seçmeniz lazım. Aksi takdirde arkadaşlar Facebook'a bağlanma sorunu yaşarsınız. Ben de çözümünü hemen kısa bir şekilde sizinle paylaşayım dedim. Direkt zaten elime geçmişti çözüm. Arkadaş yazınca benim de topluluktan zaten görenler olmuştu. Direkt sizinle paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.